Son 3-4 aydır Etsy'de mağazası olanların karşılaştığı bir dolandırıcılık vakasından bahsetmek istiyorum. Özellikle yeni mağaza açıp geçmiş tecrübesi bulunmadan başlayan satıcılar maalesef ki bu oltaya düşebiliyor ve yüzlerce dolar dolandırılabiliyor arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mağazanızı ilk açtığınızda size ekranda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 8-10 farklı mesaj gelecektir ve mağazanızdan ürün almak istediklerini lakin mail adresinizi vermeden siparişi tamamlayamadıklarını aktaracaklar. Ve arkadaşlar bunu genellikle farklı profesyonel hesaplardan, farklı sipariş verilmiş gerçek hesaplardan yapıyorlar ve o kadar inandırıcı oluyor ki birçok arkadaşımız maalesef ki bu vaka üzerinden 150 dolar, 200 dolar dolandırılmış durumda. Daha yüksek rakamlar dolandırılanlar da var. Dikkat etmeniz için aslında bu videoyu paylaşıyorum arkadaşlar. Yoksa bunu Reels olarak atmayı düşündük ama YouTube üzerinde bu videonun sürekli olarak kalması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü birçok kişi bu olayın farkında değil ve biraz sonra anlatacağım detayların da aslında farkında değil. Bundan dolayı da çok büyük rakamlar, Türk lirasına çevirdiğimiz zaman çok büyük rakamlar kaybedebiliyorlar. Gelen bu mesajlar arkadaşlar mail adresinizi verdiğiniz zaman şu şekilde bir süreç aslında sizi bekliyor. Size bir mail geliyor sonrasında, yaklaşık olarak 10-15 dakika sonrasında size bir mail geliyor. 150-200 dolarlık, yani Türk lirasına çevirdiğimiz zaman 4 ila 5 bin lira civarında tutacak olan bir ödeme linki size paylaşıyorlar ve bunu sanki Etsy tarafından paylaşılmış gibi güzel bir mail hazırlıyorlar açıkçası. Yani göze hoş gelen bir mail hazırlıyorlar. Sanki bunu Etsy göndermiş gibi lanse ediyorlar ki bu kesinlikle yalan. Çünkü arkadaşlar şöyle düşünebilirsiniz. Etsy algoritması, Etsy'nin kurucusu, Etsy tarafındaki hiçbir kişi herhangi bir satış olduğu zaman size mesaj atıp da işte 150 dolar, 200 dolar ön ödeme yapmadan bunu onaylamamız gerekiyor gibi bir şey kesinlikle olmaz. Zaten sipariş düştükten sonra açıkçası orada sizin order ekranınız vardır. Oraya düşer ve sonrasında da siz siparişinizi gönderirsiniz. Matematik bu şekilde kolaydır. Yani bir Trendyol satışı gibi düşünebilirsiniz. Yeni sipariş bildirimi gelir, new order bildirimi gelir. Sonrasında siparişiniz çıkar. Ödemenizi yapıp sonrasında işte ön ödeme alıp sonra ödememizi gönderelim gibi saçma bir şey Etsy tarafında kesinlikle yoktur. Bilginiz olsun, dikkat edin arkadaşlar. Ayrıca şu detayı unutmayın. Biraz önce zaten bahsettim. Sipariş geldiğinde bunu sadece siparişler arayüzünden, yani dashboard ekranınızdan görmenizi tavsiye ederim. Yani oradan bakın. Herhangi bir gelecek olan maile aldırış etmeyin arkadaşlar.
Çünkü Etsy tarafında sipariş geldiği zaman bir mail tabii ki de gelir ama aynı anda siparişle aynı anda dashboard ekranınıza da bu sipariş yansır. Bilginiz olsun. Herhangi bir şirket adına arkadaşlar bir mail geldiği zaman karşı tarafın mail adresine kesinlikle bakın ki genellikle zaten biz oradan anlıyoruz. Yani gerçek bir şirketten mi mail gelmiş yoksa farklı birinden mi mail gelmiş? Biz Etsy ile partner olduğumuzdan dolayı bize Etsy'den birçok mail haliyle geliyor. Ön algoritma güncellemeleriyle alakalı bilgiler de bize paylaşılıyor. Ama arkadaşlar ben açıkçası bu maillerin sahih olduğunu, gerçek olduğunu bilmeme rağmen giriyorum, tekrardan mail adreslerini kontrol ediyorum. Çünkü yalan bir haberi biz alıp da takipçilerimize yaydığımız zaman biz de burada açıkçası mesul oluyoruz. Ondan dolayı gelen mailler herhangi bir şirket adına gelmişse kesinlikle mail adreslerini kontrol etmeyi unutmayın. Videonun başlarında da söylediğim gibi normalde bunu bir kısa video olarak atmayı planlıyordum ama birçok arkadaşımız maalesef ki burada yüklü meblağlar kaybettiklerinden ve dolandırıldıklarından dolayı özellikle bunu da yurt dışındaki kişiler yapıyor. Yani Türkiye'deki herhangi bir kullanıcı bu şekilde bir dolandırıcılık vakasıyla herhangi bir Türk'ü dolandırmıyor. Yani yurt dışındaki dolandırıcılar bizim vatandaşlarımızı dolandırıyor. Ondan dolayı cebinizden ekstra bir para çıkmaması için, dolandırılmamanız için sizi önden uyarmak istedim. Umarım faydalı olur. Bu videomuzda kısaca son zamanlarda yaşanan bu dolandırıcılık vakasından size bahsetmek istedim arkadaşlar. Muhtemeldir ki mağaza açma aşamasındaysanız veya mağazanız varsa %99 bu maillerin veya mesajların herhangi birinden aldınız. Uyanık olanlar ve gözü açık olanlar veya tecrübeli olanlar bu konuda büyük ihtimalle oltaya düşmemiştir. Ama düşenler için de yapacak pek bir şey yok. Çünkü o parayı alma ihtimali çok ama çok zayıf. Çünkü bir link ödemeyle geliyor. Siz ödemeyi yapıyorsunuz. Ondan sonra geçmiş olsun. Umarım anlatabildim arkadaşlar. Bu ve buna benzer konularda güncel kalabilmek adına kanalımıza abone olmayı ve içerik sizin için faydalı olmuşsa beğeni butonuna basmayı ve arkadaşlarınıza Etsy hesabı olan birçok kişiye paylaşmanızı tavsiye ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.